otuz üç yirmi beş merkez. Sayın otuz üç on şehit oldu. Teşkilatımız başı sağ olsun.
Takvimler yirmi dört Ocak iki bin biri gösteriyordu. Diyarbakır'da akşam saatleriydi. Polis telsizlerine bir saldırı anonsu geldi. Haberi alan polisler şok geçirmişti.
Kıymetli katılımcılar, Sayın Valimiz Rahmi Doğan programımızı teşrif etmişler.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tabii burada yirmi dört yıl geçti. Kolay değil. Çeyrek asır demektir. Çeyrek asırda ismi unutulmayan Ali Gaffar Okan'ı ve yakın arkadaşlarını, şehit olan abimize rahmetle ve arkadaşlarına rahmetle anıyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Ya düşünebiliyor musunuz? yirmi dört yıl aradan geçmiş. Şimdi sizlere göstereceğim. Şuradaki fotoğrafı gösteriyorum. Bakın hala beş yaşında, altı yaşındaki çocuklara Gaffar Okan ismi veriliyor. Bu büyük bir sevgi. Kendisini rahmetle anıyorum. Ben Ali Gaffar Okan'ın o bu sevgiyi kazanmasının nedeni nedir diye çok merak etmiştim. Bununla alakalı Diyarbakır Dicle Üniversitesi ve Sakarya Üniversitesi arasında büyük sempozyum yaptık. Türkiye'nin en üst düzeydeki insanları Hendek'e davet ettik. Ve şu kitabı çıkardık. Bunu bütün emniyet müdürlerimize, valilerimize gönderdik bu kitabı. Bu kitabın adı Bir Kardeşlik Hikayesi. Bu olsa olsa Diyarbakır, Doğu Batı arasındaki bir köprü olabilir, bir sevgi olabilir. Bunu yapan bu kardeş abimize arkasından bu kitabı çıkartarak bütün müdürlerimize gönderdik. Ve inanın içerisinde çok değerli bilgiler var. Ali Gaffar'ın hayatı var. Halkla ilişkileri var. Yani neden bu kadar büyük bir sevgiye sahip olduğunu belirten bu kitabı dağıttığımızı ifade ediyorum. Değerli hazırım, ben tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlarken şehidimizi ve yakın arkadaşlarını tekrar bir kez daha rahmetle anıyorum. Bu program gibi nice nice programların diğer müdürlerimiz, diğer valilerimizin bu sevgiye sahip olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.
Sayın Milletvekilim, şehidimizin kıymetli ailesi, Türkiye'nin dört bir yanından programa katılmak üzere buraya gelerek aramızda bulunan emniyet müdürlerimiz, değerli katılımcılar.
Bugün burada Gaffar Müdürümüzün, Gaffar abimizin yirmi dördüncü ve beraberindeki beş arkadaşımızın yirmi dördüncü şehadetinin yıl dönümü sebebiyle bir araya geldik. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Aslında söylenebilecek tabii ki çok şeyler var ama ben Gaffar Müdürümüze, beraberindeki arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, şükranlarımı sunuyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere tüm şehitlerimize, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum, saygıyla minnetle anıyorum, arz ederim.
Şehidimizin çok kıymetli eşi, Sayın Milletvekilim, değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Şehit Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan ve beraberinde şehit olan değerli polis arkadaşlarıma buradan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, makamları âli olsun. Bugün burada seneyi devriyesinde yapmış olduğumuz törende bu kadar insanın bu alana toplanmış olması Ali Gaffar, Ali Gaffar Okkan ve şehitlerimizin bu memleket için, bu millet için ne kadar kıymetli olduğunu da göstermektedir. Polislik mesleği, emniyet müdürlüğü mesleği biraz sert iştir, biraz mesafeli iştir. Çalışmış olduğunuz yerde, çalışmış olduğunuz ilde bazen mesafe de koymak durumunda kalırsınız. Ama, ama şehit Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan hem Diyarbakır'da hem diğer çalıştığı illerde hem vazifesini en iyi şekilde yaparken hem de halkla hemhal olmuş, onlarla birlik beraberlik içerisinde bu görevini ifa etmiştir. iki bin on altı yılında Kars valisi olarak Kars'a gittiğimde Şehit Emniyet Müdürümüzü bütün Kars halkı çok güzel bir şekilde yad ediyordu. Yine Diyarbakır'da yapmış oldukları dilden dile, gönülden gönüle anlatıla gelmektedir. Allah mekanlarını cennet etsin. Bu topraklar için binlerce, yüz binlerce şehit verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin etrafına baktığımızda gerek güney sınırlarında gerekse kuzeyde ve dünya coğrafyasındaki olayları tahlil ettiğimizde bu coğrafyada tutunmanın, bu coğrafyada yaşamanın ne kadar zor olduğunu herkes çok iyi anlıyor.
dokuz yüz on bir kilometre Suriye sınırı, üç yüz kırk beş kilometre Irak sınırı, İran sınırını göz önüne aldığımızda yaklaşık üç bin beş yüz kilometrelik bir sınıra sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu milletin huzuru için, bekası için, ekonomik geleceği için elbette ki bir takım fedakarlıklar yapmak zorunda. Bunu yapan bu şehit evlatlarımıza, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Hendek çok şanslı bir ilçe. Böyle bir evlat yetiştirmiş. Bu evlatla da gurur duyuyor. Ben Hendeklere de şükranlarımı sunuyorum. Tabii hanımefendi ve çocukları yıllardır bu acıyı en derinden yaşıyorlar. Ama şunu ifade etmek istiyorum ki bu milletin sizin eşinize muhabbeti, saygısı, hürmeti ilelebet devam edecektir. Ben de burada bulunanlar adına size ve devletim adına şükranlarımı sunuyorum. Rabbimden şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimize ebediyete irtihal etmiş gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun.
Sayın Valim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Alemin. Senin Rahman, Rahim, Gaffar, Settar olduğunu biliyoruz. En güzel isimler senin. Onlar hürmetine ellerimizi açtık. Bizleri boş çevirme huzurundan ya Rabbi. Bizleri yaratan sensin, hayat veren sensin, rızık veren sensin. Yazla ya Rabbi bizleri hamd eden, şükreden, kulluğunu hakkıyla yerine getirenlerden eyle. Bize dünyada da ahirette de iyilikler ver. Dünyamızı, ahiretimizi güzel eyle. Ya Rabbi bize bu cennet vatanı hediye eden Şehitlerimize, bütün şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Dini devlet, mülkü millet, ezan, bayrak, mukaddesat uğruna şehit olan bütün şehitlerimize Ya Rabbi şehadetlerini kabul eyle. Efendimiz'e de komşu eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle burada buluşmamıza vesile olan Şehit Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan Beyefendi, şehit arkadaşları, bütün şehitlerimiz için Ya Rabbi onların ruhları için bu Kur'an-ı Kerim okudu. Onları haberdar eyle. Onların kabirlerini pür nur eyle. Mekanlarını cennet eyle. Derecelerini de âli eyle Ya Rabbel Alemin. Allah'ım bize dünyada da ahirette iyilikler ver. Bizi, anne babamızı ve bütün inananları bağışla. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.